Arkadaşlar merhaba. Ben Özgür. Şu an ilk pozisyonu açtım bile. Kaçırmak istemedim çünkü MT4'te bir düşüş vardı. Burada bakın. Epey bir takip ettim burayı. Bakın düşüyor şurada yukarıdan aşağı. 5 dakikayla da paralel gittiği için sıkıntı görmedim ve hemen 5 dolar bir şey yapayım dedim, yatırayım dedim. Şu anda yeşil olduğunu görüyorsunuz. 14.172, 5 dolar da koydum. 14.177 dolarla başlamış olduk. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Birkaç zamandır evet video çekemedim. Yatırım da yapamadım çünkü. Özel işlerimden ötürü biraz meşguldüm. Şimdi neredeyse o ilk video diyebilirim. Bu 3 videodan sonra en sonki. 31 ve 05, bakın buradaki düşüşü de aynı şekilde görebilirsiniz. Yani artık keşke bir 100 dolar koyaydım da o kadar garantiydi çünkü. İyiydi. Neyse 3,5 dolarla başlamış oldu. Şu an bir problem yok. Kazandı yazısını göreceğiz. 3,5 dolar buraya koymuş olması lazım. 14.181 dolar olarak görüldü. Devam edelim bakalım ne olacak. Şimdi şurada 1 dakikada 5 dakikada bu şekilde devam ediyor. Biz devam edelim 5 ile. 5 ile devam ettik şu an. Tekrar bakalım sonuçta ne olacak diye biz de bekliyoruz. Hareketli bir piyasa tabii ki. Yani inişler çıkışlar son derece doğal karşılanmalı. Bak şu anda çıkış gözüküyor. Burada da mutlaka öyledir. Şu içi boş mumlar çıkışı gösteriyor. Ama bir yerden tekrardan bir yeni gelen bir sinyal olmadığı müddetçe aynı yöne devam etmeyi düşünüyoruz. Şurayı yarmadıktan sonra yukarı doğru. Bu kaybeden bir pozisyon olacak. O belli oldu. Diğer adıma geçelim. Bu adımda şimdi bu 5 doları da beraber zararı çıkarıp kâra geçmeyi düşünüyoruz. 1-0 saniye. Evet. Şimdi ikinci adımı uygulayıp 20 dolar koyduk. 64, 70, 66. 30 saniye kaldı. Aşağı doğru bir iniş trend 1 dakikada. Burada ufak bir yükseliş yaptı ama bunlar hani %100 şeyler değil. Yani geçici diyor, 1-2 diyor, yükseldi. Ama buradan buraya dayandı artık. Tekrar düşüş bekliyoruz.
Evet, 64'e 73, 80, 79, 62, yok 82 pardon. Şimdi 3. adıma ihtiyaç duyabiliriz. 50 ile 92'ye kadar çıktı. Biz de 50 doları koyduk. Burayı da kırmaya çalışıyor. Şu an riskli bir hal aldı bir parça. Ama iniş de gözüküyor. 95-92 çok yakın. İşte 92-85 bir yerde tepki gösterecek arkadaşlar. Yani şey değil, hani devamlı bir çıkış olmayacaktır. 302. Dördüncü adıma bizi bırakabilir ama şu an bayağı yüksek çıkıyor. Bakın şu tehlikeli bir şekilde çok yukarı çıktı. Ama sakinleyebilir daha sonra dördüncü adımda. Şu an onaylanıyor. Biz hemen bir 100 dolar bir de 50 dolar hemen bir koyalım arkadaşlar. İkinciyi biraz geç girmemize rağmen 50 doları umarım yine de yakalamışızdır. Bakın alttaki gayet iyi seyrederken saniyeler azalıyor. Dördüncü adımda arkadaşlar parasını kurtardığını bir kere daha şahit oluyorsunuz. Şu an evet, dördüncü adımda bir kere daha şahit oldunuz. Parasını kurtardı. Bu dördüncü adımdı. Forex'te 4 adım. 256,5 dolar tekrar bize döndü. Kazandı ve kazandı. 14.212 dolar. Şu an bir dakikada güzel bir düşüş başladı. Bunu hiç kaçırmayacağım. Aşağı doğru hatta biraz da güçlü gireceğim. Biraz para kazanalım. Evet. 20 dolarla şu an girdim.
Bakın nasıl iniyor. Bunu alacaktır. MT4'ü iyi tanımayla alakalı arkadaşlar. Yani hissediyorsunuz bazen ne yapmanız gerektiğini bilebiliyorsunuz. Onu artık insan yani uğraşa uğraşa görebiliyor diyeceğim artık. Aranızda bir şey oluşuyor diyelim artık, bir anlaşma, bir bağ gibi oluşuyor. Bakın buradan aşağı doğru gidiyor. İyi ki 20 ile başladık. 20'ye 14 dolar aldı. 100 koysaydık 71 dolar alacaktı. Ve süre bitti. 14 dolar daha koydu. 14.227 dolar ulaştı. Bir tur daha gidecektir aşağı doğru diye düşünüyorum. Buraya deyip buradan sonra belki bir şey yapacaktır. Bir tur bir normal seyrinde bir yatırım yapacağım. 5. İşi görüyorsunuz. 243, 232. Şu. Evet, kazanan bir pozisyon oldu. Bu da 3,5 dolarda bu. 14.230. Bir tur daha gidelim.
Evet. Şu an bu pozisyonda arkadaşlar gelebilecek pozisyon ama tabi burada değişebilir. 30 saniye var daha. Buradan da bakalım. Şuradaki şu an mumdayız. Çok yakınlar görüyorsunuz. Diğer adamı hazırlamak gerekli olabilir. Bir anda çıktı. Belki de bağlı geldi, bilmiyorum. Bağlı geldi. Arkadaşlar burada videoyu bırakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yatırımlarımızı yaptık. 10 dakikada güzel takaslar koyduk ve güzel bir para kazandık. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün 23 Ekim. Kendinize çok çok iyi bakın.